üç yüz milyon dolar e, Bera'nın e, piyasa değeri. Şimdi şeye, hiç halka açıklıklara şeylere girmeyeceğim.
Hı hı.
Örnek veriyorum, Koç Holding on iki milyar, on üç milyar dolar, Bera üç yüz milyon dolar. Şimdi bu, bu, bu ne demek oluyor? Şöyle bir şey. Şimdi halka açıklık oranına bakıyorsun. Piyasada işlem gören hisse senedi miktarına bakıyorsun. Eğer ki o daralıyorsa, eğer az miktarda hisse senedi, az büyüklükler, bunlar small cap dediğimiz zaman bu sefer şöyle bir şey oluyor. Bera'yı sen ben alıp satıyoruz, fiyat uygun diyoruz, iyi diyoruz, yatırım yapılabilir diyoruz, şirketi beğeniyoruz ama bir kurumsal gelmiyor, yabancı gelmiyor, emeklilik fonları gelmiyor, büyük montanlı müşteriler gelmiyor. E tabii şimdi bu sefer öyle olunca bu sefer sen alıyorsun, ben satıyorum, ben alıyorum, öteki satıyor. Fiyat hareketlerini çok kontrol etmek mümkün olmuyor. Tabii ki Bera'nın kağıt üzerinde bir değeri vardır. Bir defter değeri vardır, olması gereken bir değeri vardır.
Hı hı.
Ama mesela hareketlerine bakacak olursan on iki yirmi iki arasında beş kere gidip gelmiştir. Ama dediğim gibi hani bir dönem iyi olduğunu düşündüğümüzde alıcı yönündeyse eğer, hani kendimizi küçük yatırımcı olarak addediyorum. Bizler iyi olduğunu düşünüyorsak bir yere kadar alıyoruz. Satmaya başladığımızda hep beraber satıyoruz. E, o büyük kağıtlarda çok sert hareketlerin olmamasının nedeni neden? İşte ya kurumsallar bir kısmını alıyor, emeklilik fonları alıyor, yabancılar on yıl vade için gidiyor alıyor. Ortada dönen hisse senedi de bu sefer azalıyor. Çok fiyat hareketleri şey olmuyor. Yani volatilite olduğu, likidite olduğu için de doğal olarak onlarda böyle çok sert hareketler yaşanmıyor. Bera evet yirmi iki buçuk gördü, on iki buçuk gördü. Şu anda işte mesela bugün çok kötüydü. Onun bir e, haberi vardı galiba, ben yanlış görmediysem. E, hemen bir kısaca da bakayım. Onda bir devre kesici oldu çünkü bugün.
Hı hı.
E, haberi neydi? İnan ben bilmiyorum, görmedim. Yani mutlaka ki bir haberi olmuştur. İşte bir haber gelebiliyor. Kağıt e, bir anda yüzde yedi aşağı gelebiliyor. E, haberin ne olduğunu bilmiyorum. Mutlaka ki bir haberle olmuştur. Ama yarın tekrar yüzde yedi de yukarı gidebilir. Çok e, öngörmek mümkün değil fiyat olaraktan. Ama dediğim gibi potansiyel nedir? yirmi ikidir, aşağıda on ikidir. O bantta yakalayabiliyorsanız al sat yapıp belki para kazanmak mümkün olabilir.